Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harf tuşlarına başlıyoruz. Harf tuşlarında ilk temelimiz ve tabii ki temel tuşlar. Temel tuşlar deyince aklımıza U, I, E, A, K, L, M, Y ve ortada Ü ve T harflerinden oluşan ve kısa D akütemeli olarak bildiğimiz temel harfleri işleyeceğiz. Arkadaşlar, parmakların sürekli olarak üzerinde duracağı tuşlara temel tuşlar adı veriyoruz. Temel tuşlar klavyenin alttan ikinci sırasında ve orta kısımda yer alıyor. Ee, bu tuşlar bizim klavye boyunca en çok e, vuracağını düşündüğümüz tuşlar olduğu için temel tuşlar denilmesinin sebeplerinden bir tanesi de budur. Arkadaşlar, tuşlara vururken, e, daha doğrusu tuşların nasıl ne şekilde vurulacağına ilişkin ben e, bilgilendirme yazısını veya P D F e, görüntüsünü açıklamalar kısmına ekleyeceğim. E, parmakları mutlaka bükerek e, yerleştirmemiz gerekiyor. E, parmağımız bükük durumunda bozmadan temel tuşlar üzerine yerleştirilmesi gerekiyor. Tuşlara tırnak uçlarımızın az değdiğini hissederek dokunmamız gerekiyor. Bunun için e, işaret parmağımız, orta parmağımız, yüzük parmağımız ve küçük parmağımız olarak e, bundan sonraki aşamalarda adlandıracağımız parmak vuruşlarını ilk olarak işaret parmağı olan sağ elimizin e, A üzerine yerleştiriyoruz. Pardon, sol elimizin A üzerine yerleştiriyoruz. Ondan sonraki tuşlar A, E, I ve U olmak üzere sıralıyoruz. E, buradaki temel diğer zıt kısım ise sağ elimizde K, M, L ve Y tuşlarını, dört tuşumuzu yine sağ elimizde K, M, L, Y tuşlarını sıralıyoruz. Ortada boşta Ü ve T, T harfleri kalmış oluyor. Ee, bunları çalışmalar boyunca göreceksiniz. Temel tuşları ilk öğrendiğiniz andan itibaren en kolay tuşlar konumuna geçecek. Çünkü bizim klavyede en çok yazmak istediğimiz tuşların başında yer alacak. Daha sonra bu tuşlarımız gittikçe, açıldıkça sizlerin karşısına zorluk olarak çıkmış olsa da metin yazmaya geçtikçe sizler bu kolaylığı yaşamış olacaksınız.
Ee, bir de Ü ve T harflerini verdikten sonra sağ tarafta Ş harfini, Akütömeli üçteki Ş harfini vermiş olacağız. Yine sağ elin sağ baş parmağını aralık çubuğuna yakın tutmamız gerekiyor. Sol elin baş parmağı avuç içerisine hafifçe kıvrık bir şekilde tutmamız gerekiyor. Buna ilişkin video çekimlerini tekrar yapacağım. Benim webcam'im şu anda iki tane olmadığı için hem anlatım hem de e, klavyemi gösteren bir, e, bir kameram olmadığı için bu şekilde ilk önce kendim video olarak anlatıyorum. Daha sonra bunun çekim ve anlatım kısımlarını sizlere göstereceğim. Ellerimizi her zaman temel sıradan hiçbir şekilde ayırmamamız gerekiyor. Temel sıraya yerleştirildiğinde e, bizi karşımıza iki tane tuş çıkacak. Bir, ellerimiz parmaklarımız yukarıda. Klavyenin üzerine koyduğumuzda işaret parmaklarımız sol elimiz e, A ve sağ elimiz K olmak üzere e, üzerlerinde bir tuşların tırtıklı bir işaret bulunmakta. Bunlar e, engelli birisi olduğunu düşündüğüm, düşünüyor isek dahi yukarı kaldırdığımızda gözlerimizi yumduk. Tekrar bıraktığımızda bu tuşlardan bulma yapabiliriz. K tuşu ve A tuşunda e, üzerinde bir tırtık işareti bulunmakta. Bu tırtık işareti sizin parmaklarınızın diğer parmaklarınızın yan yana sıralanması gerektiğini anlatmaktadır. Bir de tuşlar gördüğünüz gibi e, yukarıdan aşağıya ve soldan sağa doğru hafif bir şekilde merdiven şeklinde aşağı inmektedir. Bu da bizim klavyemizin biraz daha sol tarafımıza yakın bir e, durumda olarak yazmasını gerektirmesi bize kolaylık sağlayacaktır. Genel olarak temel sıradan başladık. F klavyede dört sıra var arkadaşlar. Temel tuşların bulunduğu temel sıra. En orta kısımda bahsettiğimiz ikinci sırada, e, onun üst kısmında e, üst sıra ve alt kısmında da alt sıra olmak üzere üç gruptan oluşmakta. Bir de bunlara rakam sırası verdiğimiz yukarıdaki yine e, imlalı olarak yazacağımız yazılarda nokta, virgül, yukarıda parantez, yine parantez kapama, tırnak işareti gibi işaretlerin bulunduğu, rakam sırasının da bulunduğu ve rakamların da içerisinde bulunduğu bir sıradan bahsediyoruz. Yani en altta alt sıra, üstünde temel sıra, üstünde üst sıra ve onun üstünde de rakam sırasından oluşuyor. Yani dört sıradan oluşan klavyemizin temel harflerin, temel sıra harflerinin e, bitirimini sağladıktan sonra sizlere e, diğer sıra tuşlarını da vereceğiz. Arkadaşlar ilk sekiz harften başlıyoruz. Vereceğim metindeki ilk sekiz harfi hızlı bir şekilde geriye de dönmeden e, yazmanızı istiyoruz. Arkadaşlar burada temel felsefe şu.
Ellerinizi koydunuz, yerleştirdiniz, baskı uygulamıyorsunuz ve vereceğim metne göre ve sıra izleyerek yazıyorsunuz. Burada en önemli mesele bu arkadaşlar. Vereceğim metinde üç tane A görüyor olabilirsiniz arka arka. Yani buna üç tane A diyerek tık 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 basmıyorsunuz. üç tane K diyerek basmıyorsunuz. Burada göreceğiniz şey şu. A, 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 boşluk, K, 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 boşluk, A, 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 boşluk şeklinde sizin takip mekanizmasını ilk harften itibaren son harfe kadar e, kontrollü bir şekilde sağlamanızdır. Burada zaten en büyük sıkıntı da yazı yazarken kelimeleri başka kelimelerle değiştirdiğinizi göreceksiniz ileriki dönemlerde. Bunun en büyük sıkıntısı şu. Ben de böyle bir deneme çalışmaları veriyorum. İşte yirmi tane A harfinin arasına bir tane E sıkıştırıyorum. Kişi bu ezberlenmiş bir teoriyle yirmi tane A'yı sayıp yirmi tane A yazıyor. İşte bizim istediğimiz bu değil. Bizim istediğimiz A, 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 ortadaki E'yi görüp E, A, A, A diyerek o metni bitirmenizdir. Ve biz buna gizlenmiş çalışmalar diyoruz. Gizlenmiş çalışmaları vereceğim. Yanlış olan çalışmaları düzeltme yöntemini de gideceksiniz. Tabii ki bunları da vereceğim. Doğrulanmış yazılar. Ee, bunlar da çalışmalarımızın arasında yer alacak. Ee, başlangıç seviyeleri için bu dördüncü videomuz. Dördüncü videonun ilk tuşlar çalışması ve e, temel sıra tuşlarında ilk çalışmaları e, açıklamalar kısmına vereceğim. Ben burada özet olarak şunu anlatmaya çalışıyorum. E, sekiz harfi şu anda e, bu videomuzda vereceğim. sekiz harf neydi arkadaşlar? A, E, I, U ve sağ el işaret parmağımızdan başlayarak K, M, L ve Y harflerini vereceğim. Daha sonra Ü ve T, daha sonra da Ş harfini vermiş olacağız. Ee, sizin burada gözetmeniz gereken takip mekanizması, bir de hızlı ezberleyerek yazma yöntemidir. Arkadaşlar bizim kurslarımızda en büyük elde ettiğimiz başarı şu. Günlerce aka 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 çalışması yaptırmak değil. Hemen hızlı bir şekilde yazı çalışmalarına geçmektir. Biz de burada başarı aldığımız husus şu. yüz seksen günde, iki yüz günde sadece harf çalışması, çalışmalarıyla vaktini geçiren hocalarımız bakıyorlar ki günün birisinde kişi e, anca harfleri bitirdiğinde yazıyı apar topar yazıyor. Evet, harf, harf öğrenmesi uzun bir süreyi gerektirebilir. Ancak kişi harf öğrenmeyi geciktirdiği sürece, metne yazmayı geciktirdiği sürece bu şekilde yazıda da hızlanma meselesini çok uzun bir periyoda arttırmış oluyor. Bunun için ben sizden Ricam, e, açıklamalar kısmına da detaylı bir şekilde yazacağım. Sizler benim verdiğim çalışmaları birebir ikinci dönüş yapmadan yazmaya çalışmanız. Tabii ki burada eğer hatırlamakta zorluk çekeceksiniz. Örnek veriyorum, A'yı yazdınız, K'ya geçtiniz. Sonra e, L harfini yazacaksınız. L harfini yazdığınızda e, A neredeydi diyebilirsiniz. Burada e, yapabileceğiniz özel şeyleri söyleyeyim size. Pratik yöntemleri söyleyeyim. Parmakların üzerinize e, sırt kısmına, parmakların üst kısmına e, bu harfi yazabilirsiniz. Bir kere ekrana bakmak yok. Klavyeye bakmak yok. Ve sadece faydalanmak için elinizin üzerine bakabilirsiniz. Bu kısa bir süre ama mutlaka ve mutlaka harfin nerede olduğunu, hangi parmağınızın altında olduğunu düşünmeye çalışmanız gerekiyor. Gerekirse on dakika bırakacaksınız ve kendinizi düşüneceksiniz. Ne kadar düşünmeye vakit ayırır, kendinizi biraz daha relax hissederseniz doğru harfi bulabilirsiniz. Arkadaşlar şunu unutmayın, deneme yanılmayla da gitmeyin. Bu parmağımın altında neydi? Gözlerinizi kapatıp böyle şans eseri bir şey vurmayın. Burada amaç doğru ve hızlı bir şekilde öğrenmenizi geliştirmek. Eğer siz bu süreci daha da arttırmak istemiyorsanız e, harfleri, kelimeleri önemli değil, klavye ile çalışmanız. Bir masanın üzerine koydunuz ve masanın üzerinde işte K, E, L şeklinde isminizi yazarak tuşlayabilirsiniz. Mesele sizin kafanıza o harfin hangi parmağınızın altında yer aldığını, hangi parmağınızla vurmanız gerektiğini anımsamanızdır. Temel teoride neydi? Ekrana bakmama, klavyeye bakmama. Eğer siz ilk başta anlattığımız doğru oturuş, doğru tuş vurma yeteneğini ve doğru bir şekilde de çalışma yeteneğiyle birleştirebilirseniz klavye sizin için çok kolay bir e, geçiş sürecini atlatmış olacaksınız. Ne demiştik? Psikomotor yönetimlerinde ilk pedala basmak, ilk yüzmeye girişmek, ilk neyi üflemek sizin için belki tatsız tuzsuz gelebilir ama o neyin sonraki sesi, bisikleti kullandıkça pedalların sizi bir yere götürdüğü, klavyede yazdıkça sizin daha fazla bir şeyleri yazma isteğiniz sizi şekillendirebilir. Biz de bunu temel amaç olarak güttüğümüz için çalışmaları tekrara dönmeden e, yazmanızı istiyoruz. Arkadaşlar sekiz harf çalışmasını bir kere yapın. Akabinde e, yine T ve Ü harflerini Etti on. Sonradan da Ş harfini vererek sizlere cümle yazmasını bugün için yaptırabilirim. Eğer bana ayıracağınız beş saatiniz varsa temel sıra cümle uygulamasını bugün bitirmiş oluruz. Yani bu demek oluyor ki dört saatte beş saatte siz bir klavyede on harften verilen temel sırada oluşan bir harf düzeniyle oluşturulmuş cümleleri yazabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa videoların altında yazmayı unutmayın. Ee, çok fazla e, bir şekilde belki cevap veremiyorum ancak e, ben bu dokümanları e, açıklamalar kısmına atacağım. Lütfen e, bana ayıracak bir beş saatiniz olsun. Bu beş saatin gerçekten keyifli geçmesini umuyorum. E, İnşallah diğer videoda sizin yazıyor olduğunuzu görmek dileğiyle e, mutlu olacağımdır. Herkese iyi günler diliyorum.